Merhaba arkadaşlar. Şimdi kendime yemek hazırlayacağım. Biraz düşünmem lazım. Heh, buldum. Çok güzel olacak. Kaşığımı da alayım. Meyve suyum da burada. Baba bak ne yaptım.
Kızım ne yaptın sen?
Nesquik.
Kızım sütü ısıttın mı?
Aa, elimi yakardım.
Hı, tamam ben ısıtacağım şimdi onu sana, tamam mı?
Tamam.
Tamam bakalım, hadi ben onu ısıtayım öyle yesen. Öyle soğuk yenmez çünkü.
Tamam.
Hadi veda et arkadaşlarına.
Arkadaşlar bay bay. Videomu beğendiyseniz kanalıma, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.